Merhabalar, bugün size haşhaş tatlısı yapacağız. Sırayla malzemeleri söyleyelim. 1 su bardağı haşhaş, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, kırılmış 4 yumurtamız ve içinin kabartma tozu 1 paket, 1 paket vanilyamız vardır. Devamında şurubu için 3 su bardağı su, 3 su bardağı şekerimiz. 1 su bardağı şekerimizi döküyoruz. Hemen arkası sıra 4 yumurtamızı katıyoruz ve karıştırıyoruz. Çırpma işlemi başladıktan sonra sırayla, bittikten sonra sırayla malzemelerimizi katıyoruz. Arkasından bir su bardağı sütümüzü de katıyoruz. Bir su bardağı haşhaşımızı katıyoruz. İrmik yavaş. Onun arkasından unumuzu katıyoruz. Yavaş. Çırpacağız bunu devamlı. Kabartma tozumuzu katıyoruz bir paket. Bunu karıştır. Bir paket vanilyamızı katıyoruz. Onu da çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı tepsimize döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında da pişiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz haşhaş tatlısının şurubu için 3 bardak şekerimizi döküyoruz. 3 bardak da suyumuzu döküyoruz. Koyulaşana kadar kaynatıyoruz.